E, bu tarz etkinlikler insanların kalp sağlığının farkına varması için yararlı. E, bu, bu tarz etkinlikler sayesinde insanlar belki bir adım daha, bir, bir hareket daha, bir, bir, bir şeyle dikkat etseler kalplerine bence yararlı olacaktır.
Evet.
Aynen, çocuğumuzla eşimizle geldik. Ufaklığı da
Ufaklık üç aylık şu anda. Ee, bu kadar küçükten itibaren başlasın diyoruz sağlıklı yaşamaya.
ve bizim de sağlıklı yaşadığımızı gördükçe belki bizi biraz örnek alır. O da kendisine daha fazla dikkat etmeye çalışır diye bir hayalimiz var. Bakalım olur mu olmaz mı?
Eee, sonuçta duyduğumuz ve öğrenebildiğimiz kadarıyla sağlığımıza her konuda dikkat etmeye çalışıyoruz. Eee, gazeteden, medyadan takip etmeye çalışıyoruz. Bugün de böyle bir yürüyüşü öğrendim. Katıldım, hoşuma gitti. Eee, yenilmesi, içilmesi gereken şeyler, neler yenilmeli, içilmemeli ya da eee, spor olarak da elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz aslında.
Türk Kardiyoloji e, Derneği Unilever'le birlikte e, Dünya Kalp Günü'nü bugün Taksim'de, İstanbul'un e, kalbinde kutluyor. Bu senenin e, teması iş yerlerinde kalp sağlığı. E, Kalp Günü'nün amacı e, kalp krizi ve inmenin dünyadaki en büyük öldürücü olduğunun e, dünya halklarına farkına varmasını sağlamak. E, bu amaçla buradayız.
Peki e, bunlara da gelelim. Kalp yaşınız yirmi dört.
Teşekkür ediyorum. Rica ederim. yirmi dört çıktı. Yani gayet güzel bence. Yani ölçüm yapılması da çok güzel. Yani bu şekilde hani insanların bilmesi, insan daha çok mutlu oluyor açıkçası.
Koordine edebiliyorsa daha sağlıklı bir nesil, daha sağlıklı bir toplumun içerisinde yaşamaya devam edeceğiz demektir. Şüphesiz ki e, bununla ilgili tedbirler de var. Ne olması gerektiğini anlatan. Ama ben onlara girmeyeyim. Değerli hocalarımız onlar daha iyi ifade ediyorlar.
Yalnız ben Sayın Belediye Başkanıma bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Bu sene Dünya Kalp Günü'nün teması iş yerlerinde kalp sağlığı. Onun için size çok büyük görev düşüyor.
Evet. Beraber beraber ne yapabiliyorsak hazırız.
Çok yaygın e, iş yerleriniz var. Tamam, memnuniyetle, memnuniyetle.
Peki.
Bugün Türkiye'nin Dünya Kalp Günü'nü kutluyoruz ve Türkiye'nin kalp yaşını ölçüyoruz.
Peki e, kaç kişi hedefliyor? Bu projeden biraz bahseder misiniz?
Projemiz global bir proje ve Türk, çeşitli ülkelerde yapılmaya başladı. iki bin on senesinde projeye Türkiye'de başlıyoruz. Amacımız iki bin yirmi senesine kadar yedi buçuk milyon kişinin kalp yaşını ölçerek bir milyon kişinin kalp yaşını üç yaş gençleştirmek.
Adınız? Yaşınızı sorabilir miyim?
kırk bir.
Boyunuz?
bir yetmiş.
Kilonuz?
Kilom altmış dokuz.
Kaç beden giyiyorsunuz?
otuz iki.
otuz iki, yani bu kırk dörde mi tekabül ediyor?
Heh. kırk bir çıktı. kırk bir yaşındayım. yetmiş doğumlu.
Kaç çıktı kalp yaşınız?
elli. elli çıktı.
Normalde kaç yaşındasınız?
kırk beş.
kırk beş yaşındasınız.
Evet.
Kalbiniz daha mı fazla yaşlanmış?
beş sene fazla yaşlanmış. O da sigara içtiğimizden dolayı.
Sigaradan dolayı.
Evet. Şimdi sigarayı bırakmaya şey yapacağım. Uğraşacağım yani. Sigarayı bırakacağım. Daha fazla yaşamak için sigarayı bırakacağım yani.
Bunu görünce mi karar verdiniz buna?
Evet, bunu görünce karar verdim.
Evet, bayağı.